Beykoz ilçesindeki Yuşa Tepesi'nde olan Yuşa Hazretleri Türbesi'ne doğru ilerliyoruz. İstanbul'da olsun olmasın birçok insan için burası önemli bir çekim noktası. İstanbul'da mevsim kışa dönüyor ama Yuşa Hazretleri'nin ziyaretçileri hiç bitmiyor. Düşünün ki bir tepe dualarla çevrili, dili olsa bize neler anlatır, ne dilekler, ne ahlar, belki de ne üzüntüleri dile getirir. Peki neden? Bu çekimin sebebi nedir? Yuşa Hazretleri kimdir? Gelin beraber öğrenelim. Yuşa Hazretleri komutanlık vasıflarıyla da dönemin önde gelenlerinden. Hazreti Musa'nın görevi tamamlayamadığı vaat edilmiş topraklara, yani bugünkü İsrail'e, İsrailoğullarını sokmayı başarmış. Hem güçlü bir askeri lider hem de halkı yöneten bir siyasi lider olarak tanınır. İslam inancında peygamber olarak kabul edilirken Şiilikte ise imam olarak görülür. Başka bir rivayete göre İstanbul'un dört muhafızından biri olan Hazreti Yuşa, dualarla çevrili Yuşa Tepesi'nde yatmakta. Yuşa Hazretlerinin türbesine doğru ilerlerken burada Yuşa Adak Kurbanlık Satış Evi'ne rastladık. Fakat şöyle bir özelliği var buranın. Beykoz Belediyesi yaptığınız bağışları alıyor ve sosyal masa aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Hazreti Yuşa Türbesi'nin kapısındayım şu anda. Ben de sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü burası kutsal bir bölge olarak kabul ediliyor. Bir rivayete göre Hazreti Yuşa Peygamber'in mezarını bulan kişi Beşiktaşlı Yahya Efendi. Rüyasında e, Hazreti Yuşa'nın gel beni bul dediğini görmüş. Bir kere görüp, iki kere görüp, üç kere gördükten sonra artık gelip bu bölgeye bakmaya karar vermiş. Ve buraya geldiğinde e, burada gördüğü bir koyun satıcısına bu bölgede olağan dışı bir olayla karşılaştın mı diye sormuş. E, Koyun tüccarı da evet buradan koyunlar geçerken bu bölgenin etrafından dolanıp geçiyorlar demiş. Aynı zamanda atlar da aynı şekilde bölgenin üzerinden kesinlikle geçmiyormuş. Ve bu şekilde e, Yuşa Efendi'nin mezarını Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi keşfetmiş olmuş.